Merhaba gençler. Dirençlerin bağlanma şekillerinden bahsediyoruz. Bir seri bağlanma, iki paralel bağlanma. Bir de bu seri ve paralel bağlanmanın karışımında olan karışık bağlanma şekilleri var gençler. Aslında bu e, üçe de pek gerek yoktur. Çünkü zaten seri bağlanma, paralel bağlanma zaten bu devreleri ne yapabilir? Karışık bir şekilde bize verebilir. Şimdi ne yapıyoruz gençler? Devam ediyoruz. Ne dedik gençler? Bir seri bağlanma. Adı üstünde ne olacak gençler? Devrelerim birbirine seri bir şekilde bağlanacak. Ne demek istiyorsunuz hocam? Şöyle. Şöyle bir, iki, üç, tamam mı? R bir olsun, R iki olsun, R üç olsun. Şimdi ben şu devreme baktığım zaman bak ve X ve Y arasında olsun. X, Y arasındaki eşdeğer direncinden bahsettiği zaman ben devreme baktığım zaman devreler nasıl birbirine bağlı gençler? X, Y arası. Bak R birden sonra hemen R iki, sonra R üç geliyor. Yani bu devrem nasıldır gençler? Seri bir şekilde birbirine bağlıdır. Bak seri bir şekilde bağlıdır. Peki benim devrem eğer seri bir şekilde bağlıysa ben ne diyorum gençler? Şöyle bir tane formülüm var. R eş. Hocam R eş midir? Yok, R eş değildir. Ne anlama geliyor bu? Dirençlerin eşleri demek. Dirençlerin eşleri demek. O da eşittir R bir artı R iki artı R üç şeklinde ne yapabilir gençler? Bize gösterebilir. Yine söylüyorum gençler, seri bağlama dedik. Seri bağlama nasıl işte? X ve Y arasındaki işte eşdeğer dirençten bizden bahsettiği zaman ne diyoruz gençler? R bir artı R iki artı R üç şeklinde biz ne yapabiliyoruz? İşlem yapabiliriz. Hocam peki bu bir basit elektrik devresi üzerinde gösterebilir mi? Tabii ki basit bir elektrik devresi üzerinde de ne yapabilir? Şöyle ne yapabilir? Bize gösterebilir. Şöyle ne olsun işte? Bizim burada bir tane üreticimiz olsun. İşte burası R bir olsun, R iki olsun, R üç olsun, tamam mı? İşte bu elektrik devresindeki R eşlerden bahsettiği zaman yine ne yapıyoruz gençler? Şurada şu uçta şu iki nokta arasında ve X Y noktaları arasında olsun, tamam mı? Şu X Y noktaları arasındaki eşdeğer dirençten bahsettiği zaman yine ne yazabilirim gençler? R eş eşittir R bir artı R iki artı R üç şeklinde yazabiliriz. Bununla ilgili birkaç tane örneğimiz var gençler. Şöyle hemen şu örneği yapalım. Tamam mı? Verilen basit elektrik devresinde R eşim nedir? Yani eşdeğer direncim nedir? Şimdi devreme baktım gençler. Devrem nasıl görünüyor? Seri bir şekilde görünüyor. O zaman ben ne yapacağım gençler? Seri işlemler yapmam lazım. Yani R eş demem lazımdır. R bir artı R iki şeklinde ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. Hocam bir önceki devrelerimizde ne yapmıştık? üç tane R eş yazmıştım. Yani üç tane üç tane e, direnç yazmıştım. Evet olabilir. Diyelim ki mesela hatta şöyle bir tane burada da direncim varsa burası da ne olsun? R üç, R dört olsun. O zaman ben ne yapacağım? Şöyle R dördü de ne yapabilirim? Ekleyebilirim. Yani kaç tane direncim seri bir şekilde bağlanmışsa bunları ne yapmam lazım? Toplayabilirim. Direnç sayısı benim için önemlidir. Şimdi şuraya baktığım zaman iki tane direncim var. Ee, direncim nasıl görünüyor gençler? Seri bir şekilde görünüyor. O zaman ne yapmam lazım gençler? Bunu toplamam lazımdır. Hemen topluyorum. dört artı sekizden ne çıktı gençler? on iki ohm çıktı. Bu şekilde ne yapabiliriz? İşlem yapabiliyoruz.
Şöyle bir tane daha örneğimiz var gençler. Bu e, bu elektrik devresine baktığımızda ise bu sefer direncimiz kaç tane gençler? üç tane dirençten oluşuyor. Bak bir önceki sorumuzda kaç dirençten oluşuyordu? iki dirençten oluşuyordu. Bu kaç dirençten oluşuyor? Bu da üç dirençten oluşuyor. Fark eden hiçbir şey olmayacak gençler. R eşittir. R bir artı R iki artı R üç şeklinde ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Şimdi R bir dediğimiz gençler iki. R iki dediğimiz iki. R dört dedi, şey R üç dediğimizde gençler dörttür. Şunları topladığımız zaman ne yaptı gençler? sekiz ohm yaptı. Yani eşdeğer direncim ne oldu gençler? sekiz oldu. Bir tane daha soru çözelim gençler. Şöyle resmi çekmek istiyorsanız çekebilirsiniz. Hatta şunu da çekebilirsiniz. iki tane direncim varsa, üç tane direncim varsa ve dört tane direncim varsa. Gençler şimdi şuraya baktığımızda yine artı eksi bir tane basit elektrik devresi verilmiş. Toplam işte bir, iki, üç, dört tane direncim var. Yalnız bu dirençlerin hepsi nasıl bağlı? Seri bir şekilde bağlı. O zaman ne yapıyorum? Hemen R eşlerini almam gerekiyor. R eş diyorum gençler. R bir artı R iki artı R üç artı R dört. Eğer R beş varsa ne yapmamız, ne yapmamız gerekiyor? R beşi de ekleyebiliriz. O zaman topluyoruz gençler. iki artı üç artı iki artı sekiz. Şöyle ikisini topladığımız zaman beş. Şu ikisini de topladığımız zaman on. Topladığımız zaman gençler ne oluyor? on beş ne diyebiliriz gençler? on beş ohm diyebiliriz. Bunlar neydi gençler benim için? Bunlar bizim seri bağlı devrelerimizdi. Peki diyelim ki eğer devrelerimiz seri değil de paralel bir şekilde bağlıysa ne yapmam lazım? Seri değil de paralel bir şekilde bağlıysa ne yapmam lazım? O zaman ne diyelim gençler? iki diyelim. Paralel bağlı devreler. Paralel bağlı devreler. Tamam, güzel. Şimdi paralel bağlı devrelerimizi yazalım. bir, iki, üç. Ne olsun işte R bir, R iki, R üç. Şöyle bir tane de üreticimizi bağlayalım. Gençler paralel bağlı devrelerimizi nasıl bak nasıl anlıyoruz? Diyelim ki mesela şu boş teli A yazdığımda şurası da A oluyor, şurası da A oluyor, şurası da A oluyor. Peki karşı tarafa geçtiğimde araya her bir değişken girdiği için, yani mesela şuradan A yazdım ya, şu karşı A yazabilmem için tamam arada bir boşluk olması lazım. Yani boş tel olması gerekiyor. Yalnız baktığımızda ne oluyor? Araya bir değişken girmiş. Yani direnç girdiği için şuraya hemen farklı bir harf vermemiz gerekiyor. Bak fark ettiyseniz benim bütün dirençlerim ne oldu gençler? A B arasında oldu. Şöyle A B, A B arasında, A B arasında, A B arasında. Yani ne oldu gençler? Paralel bir şekilde duruyor. Paralel bir şekilde durduğu için o zaman ben buna ne demem lazım? Paralel e, paralel işlemler yapmam gerekiyor. Yapmam gerekiyor. Peki hocam paralel bağlı devrelerdeki direncimi nasıl buluyordum? bir bölü R eş diyordum. Eşittir. bir bölü R bir artı bir bölü